Target down.
The blue team is unstoppable!
Merhaba arkadaşlar, bugün iPhone 11 ile PUBG Mobile oynayacağız. Daha önce biliyorsunuz 6s Plus'la, 7 Plus'la ve iPad 7. nesille oynamıştık. Şimdi elimizde iPhone 11 var, ona bakacağız. Öncelikle oyuna girmeden önce hemen bir grafik ayarlarına bakalım, hangi ayarları destekliyor ben de şu anda bilmiyorum. HDR'ı zaten 7 serisinden sonra destekliyordu. 6S'te HD'ye kadar destekliyor. iPhone 6'da ise dengeliye kadar destekliyor. Ultra HD seçeneğini de evet destekliyormuş gördüğünüz gibi ama indirme istiyor. UHD seçeneği hiçbir cihazda ben şimdilik UHD seçeneğini görmedim. Siz biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Gene benim kullandığım 6S Plus'ta yüksek seçeneğine kadar destekliyor kare hızını, fakat burada aşırı yüksek ve aşırı seçeneğinde var gördüğünüz gibi. Bu oldukça güzel. Akıcılık bence diğer görüntüden çok daha önemli bir şey, hele ki böyle çok hararetli, aksiyonlu FPS oyunlarında. Şimdi Ultra HD seçeneğini indiriyor gördüğünüz gibi. Buna tamam diyelim. Başka efekt ayarları, şunu kırmızı yapalım. Ses. Şurada da bunu da aşırı Ultra HD seslerini indirelim. Hassasiyet, kontroller. Şimdi öncelikle oynamak istediğim oyun Taarruz haritası. Hemen onu indireyim. Oyunu dediğim gibi ben de şu an kurdum sizlere göstermek için. Evet, bunlar indikten sonra hemen oynamaya devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi indirmelerimizi tamamladık. Ultra HD seçeneğimizi indirdik. Burada bakıyoruz, 4K çözünürlüklü bina dokuları ve su yansıtma efektleri diyor. Evet, şimdi burada fark ettiğim HDR seçeneğinde aşırı yüksekten sonra gene aşırı seçeneğini seçebiliyoruz. Fakat Ultra HD'de sadece aşırı yüksek seçeneğini kullanabiliyoruz. Bunları deneyeceğim. Onun dışında aşırı yüksek ses efekti indirilmiş. Şimdi taarruz arenasına giriş yapalım. Oyunumuz yüklensin.
Team match, let's go.
The blue team has scored for the first time!
Enemy down. Dead.
Killing spree for the blue team! Killing spree for the blue team!
Evet, oyunu ilk olarak açtığım için oldukça kolay rakipler. Ama zaten biz bu videoyu oyunun videosu değil, cihazın
Nice shot.
performansını göstermesi için çekiyoruz. Şimdi cihazın performansına gelince zaten iPhone 11'de herhangi bir sorun pek beklemiyoruz. Şu anda Ultra HD seçeneğinde kare hızı da en yüksekte, aşırıda oynuyorum. Herhangi bir donma, takılma vesaire zaten hiçbir şekilde yok.
Expired. Cover me. Enemy down.
The blue team is in the lead.
Reloading. No mercy. Cover me. Target down.
The blue team is unstoppable!
Reloading.
Demin yaptığımı gerçek oyuncularla yapmak
Kill.
herhalde birkaç kere insana nasip olur.
Killing spree for the blue team!
Great. You're about to win.
The blue team is heading to a perfect win!
Bunun dışında ilk defa çentikli bir ekranda PUBG oynuyorum.
Clear.
Herhangi bir ekranda yani yer kaplıyor ama ben rahatsız olmadım açıkçası çok. Hatta fark etmedim bile oynarken. Hiç beni rahatsız etmedi. Normalde çentikli ekran çıkınca bunu ben düşünmüştüm. PUBG'de falan acaba nasıl olur diye ama dediğim gibi çok bir etkisi olmadı.
Blue team victory.
Çok önemsenmeyen bir durum. Şimdi ise yapmak istediğim grafik ayarlarını değiştirip bir de öyle oynamak istiyorum. Buradan HDR'ı alıp kare hızını daha da yükselteceğim. Buradan tamam diyeceğim. Bu arada bir maç yaptık. Şarjım %50 gibiydi. %48'e düşmüş. Bu da oldukça iyi.
Team match. Let's go.
Evet, maçımız başladı.
First point for the red team!
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Akıcılık çok fazla fark edilir düzeyde arttı. Şu anda gerçekten akıcılık çok iyi. Şu anda hani gerçek hayat izlenimi veren bir akıcılıkta. O yüzden ben bunu bu ayarlarda oynarım. Ultra HD seçeneğini kullanmam. HDR'da oynarım. Fakat bu akıcılıkta oynarım. Çünkü şu an akıcılık gerçekten çok güzel.
Expired. Reloading.
Müthiş bir akıcılık var şu anda. Dediğim gibi bu oyunlarda grafik kalitesinden ziyade
Enemy down. Nice shot.
akıcılık çok daha önemli.
Cover me.
Evet, iPhone 11 bize farkını burada gösteriyor daha eski nesillere göre.
Clear. Enemy down.
Şu akıcılık gerçekten, yani şu anda ne kadar yansıtabiliyorum bilmiyorum ama elinize aldığınızda hissediyorsunuz.
Target down. Reloading.
Gerçekten iyi. Yani demin birazcık az önce çok etkilenmedim ama şu anda etkilendim gerçekten. Akıcılık çok iyi.
Oyunu da misafir hesabıyla açtığım için
Expired.
denemek için bayağı kolay oyuncular veriyor.
Kill.
Gerçekte nasıl oynadığımı merak ediyorsanız 6s Plus'la oynadığım son videoya bakarsanız gerçekte nasıl oynadığımı ve gerçek oyuncularla nasıl oynadığımı orada görürsünüz.
Killing spree for the red team!
Bunu dediğim gibi iPhone 11'in performansını denemek için bu oyunu şimdi hızlıca açtım.
Expired. Cover me.
The blue team is in the lead.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Bu tip videoların gelmesini istiyorsanız yazabilirsiniz. Başka denememi istediğiniz cihazlar varsa onları da yazabilirsiniz. Kanala abone olmanız benim için önemli.
Target down. Reloading. Nice shot.
Az daha bota ölüyorduk. Da şimdi öleceğiz gibi gözüküyor. Evet, öldük.
No mercy.
Ops.
Clear. Reloading. Clear. Reloading. Nice shot. No mercy. Cover me. Great. You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
6s'in, iPhone 7'nin, iPad 7. neslin nasıl bir performans gösterdiğini öğrenmek istiyorsanız kartlara bakabilirsiniz arkadaşlar.
Target down.
Kartlara bırakacağım.
Killing spree for the blue team! Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Blue team victory.
Şimdi bir oyun daha bitirdik. Şarjı gördüğünüz gibi %44'e düşmüş.
Nice shot!
Şimdi cihazın ekranı daha iyi yansıtabilmek için cihazdan ekran kaydı alıp paylaşacağım. Bir el maçı da böyle yapalım.
Expired! Dead! Cover me! No mercy!
Killing spree for the blue team!
Expired! Target down!
Killing spree for the red team!
Nice shot! Reloading! Clear! Cover me! No mercy!
The blue team is in the lead.
Target down! Kill! Nice shot! Dead! Reloading! Nice shot! Cover me! Expired! Kill! Enemy down! Reloading!
Killing spree for the red team!
Kill! Cover me!
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Expired!
Killing spree for the blue team!
Great! You're about to win!
The blue team is about to win!
Nice shot! Reloading! Blue team victory!
Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.